Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile okuma yazma öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde U harfini öğrenmiştik. Büyük U harfinin yazılışını da öğrenmiştik. Şimdi bu dersimizde küçük U harfinin yazılışını öğreneceğiz. Hadi bununla ilgili videomuzu izleyelim. Sonra da yazma çalışması yapalım. Bakalım küçük U harfi nasıl yazılıyormuş? Küçük U harfi ikinci aralığa yazılıyor. Birinci aralık, ikinci aralık. Evet, büyüğüyle çok benziyor. Sadece onun küçüğünü yapıyoruz. Hazır mıyız? İki harekette yapıyoruz yine. Hadi parmağınızla takip edin siz de. Bu bir. Devam ediyoruz. Bakın burada kıvrıldık, kıvrıldık ve yukarıya doğru çıktık. Elimizi kaldırmıyoruz burada. Sonra aynı çizgiden aşağıya iniyoruz. Evet, aynı büyük U harfi gibi. Bir kez daha tekrar edelim. İlk hareketimiz buydu. Yuvarla, alt çizgiye değdir ve yukarı çık. Sonra aynı çizgiden aşağı in, bu kısmını yap. Evet, küçük U harfinin yazılışını gördük. Hadi gelin birlikte yazalım şimdi bunları. Bu dersimizde de küçük U harfini yazmalıyız. Hadi yazalım birlikte. İki harekette yapıyorduk yine. Bir, iki. Evet, büyüğüyle aynıydı. Ama ikinci aralığa yazıyorduk bunu. Hadi başladık. 2, 1, 2, 1, 2. Örnek yazma çalışmasını yaptım. Diğerlerini tamamlamak sizin göreviniz. Hadi tamamlayın bakalım. Yazma çalışmasına örnekler verdik. O zaman kontrol edelim bunu. Bakalım. Bunu da kapattık. İlk sıramıza bakalım. Tamam. Uçurtma. Uçurtma. Ud. Evet, bu bir müzik aleti. Ud. Hadi ilk sıraya bakalım. Küçük U'lar tamamlandı. İkinci sıradaki küçük U'ları da tamamladık. Üçüncü sıraya da bakalım mı? Hadi oraya da bakalım. Yine uygun boşluklar bırakarak ve çizgilerin dışına taşmadan küçük U harflerini yazdık. Bununla ilgili yine bir çalışmam var. Gelsin bakalım.
Afacan Çalışma Yaprakları kitabımız geldi. Hangisindeydik? 21'deydik. 21'deki büyük U'ları tamamladınız mı? Büyük U harfini tamamladınız. Aferin size. O zaman altta küçük U harfinin yazma çalışmaları var. Bunu da tamamlayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.